Avrupa e, Kadın Voleybol Şampiyonası çok e, yani hepimizi mutlu eden bir e, süreçte devam ediyor. E, dün ben işte tatilden geri dönerken işte bir taraftan araba kullanırken İstanbul'a yaklaşmak e, üzereydim tabii. E, trafiğe girdik, işte o İstanbul'un boğucu, kahredici trafiğin içerisinde e, bir heyecan fırtınası yaşamak e, üzere e, telefonumda, televizyonda işte e, kanalı açtım. Ve e, zor bir ekip. Yani İtalya, yani, yani belki de şimdi düşünüyorum, Amerika, İtalya, Sırbistan, Çin, hani biz bunlarla işte iki bin yirmi birde sanırım, sanırım olimpiyatta bir araya geldik, eşleştik ve bu takımları biz bir türlü geçemedik yani. İşte Amerika'yı o üç ikilere kadar getirdik ama son topta Amerika yine aldı götürdü. İtalya keza öyle. İşte ilk seti işte kaybetti Türkiye. İkinci sette başarı, yani bir şey gösterdi. Üçüncü set yine böyle o uzak ara yirmi onlu sayıları görünce ya bir böyle içimden yine olmuyor mu falan dediğim bir zamanı yaşadım. Yani bunu da paylaşmamda e, fayda e, var. E, dördüncü set çok başa baş başladı ama sonra bir baktık on yedi on üç. Parmağımı uzattım, kapatıyordum ekranı. Dedim ki buradan dönmez. E, kaybet, yani o takımın kaybetmesi, yani neden e, kapatıyorsun? Yani aslında hani şöyle ma- maçın bir bölge şeyinde e, tribünleri terk edenlere sinir olurum, hasta olurum. Yani niye geldin? E, tiyatro oyunun bir kısmını izlemeyen, konserin bir bölümünde pat deyip çıkan, çıkıp giden e, kişilere karşı böyle bir eleştirel bakış açım vardır. O kanalı kapatmak da aynı şey aslında. Ee, üzüntüden, yani da, işte tahammül edemediğim için, dayanamadığım için aslında, yani o yenilgiye dayanamadığım için elim gitti. Sonra dedim ki bu bir işaret aynı zamanda ya. Ya belki de dönecek burada. <laughs> Ya döndü. Ee, yirmi on yedi. Yani orada Ebrar'ın Ace'le bitirdiği o e, pozisyon. <clears throat> E, bunu konuşmamız gerekiyor. Ebrar e, servisten sonra işaret yapıyor. E, içeride, içeride diyor. Yani hemen bütün ekibi, bütün arkadaşlarını o şeye organize etti. Yani belki de oyunun kırılma anı. Çünkü hakemler e, sayıyı İtalya'ya verdi. Yani yirmi bir on yedi olsa belki maçın e, hikayesi, dönüşümü başka yerlerde olacak. Düşünsenize, e, itiraz hakkınız yok. Ne olacak? İtiraz hakkınız yoksa yandı keten helva. Yani e, gitti yani maç gitti. Orada Ebrar'ın hakkını mutlaka vermek e, gerekiyor. O itiraz yirmi on sekiz belki takıma çok e, önemli bir ateş verdi. O dördüncü setin kazanılması, e, yani belki de bizim spor tarihimizdeki en önemli olaylardan e, bir tanesidir. E, kadın voleybol takımımız, milli takımımız bizim spor tarihimizin en önemli olayı şu an ve biz ona şahit oluyoruz. E, yani o işte olimpiyata atıfta bulunmuştum ya, yani işte Çin maçını izliyorsun, böyle elin şeyde işte üzüntülü şekilden şekile giriyorsun. Amerika maçı öyle, İtalya maçı öyle, Sırbistan öyle. Ya buraları bir türlü aşamıyorsun, geçemiyorsun yani. Ve bu takım bize buraları e, geçebilmeyi gösterdi. Aynı kadroya bir tek Vargas eklendi ve Vargas, hani e, sen Allah'ın bir lütfusun e, şarkısı var ya, yani tam o, yani Vargas'ı. Vargas bizim ülkemize e, armağan edilmiş e, en önemli, en önemli e, sporculardan bir tanesi. E, yani Malatyalı olması da çok, e, yani onu içtenlik haline getirmesi, içselleştirmesi de çok e, güzel e, bir şey. Sevgili Malatyalı Vargas e, bizim e, kıymetlimiz, bizim vazgeçilmezimiz haline geldi. yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşında, yani önünde e, çok uzun bir e, spor kariyeri var. E, bundan sonraki o beş on senemizin e, coşkusunu şu an hayal et diyorum. Yani çok mutluyum gerçekten.